Bayanlar baylar, Fantastik Diyarlara hoş geldiniz. Splatoon'un yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Hikaye modunda oynuyoruz. Birinci chapter'ımızı halletmiştik. Aa, iki de şurası mıymış? Oo, çok sert. Nasıl giriyormuşuz? İşte bu şekilde. Güzelmiş. Sen de ikinci yersin. Hadi sırayı da bozmadan gidelim. Evet, şuradaki kapalı alan neymiş acaba? Neyse, bakacağız ona da. Gidiyoruz. Bakalım hikaye modu ne kadar daha bize neler öğretecek. Ne şeyler öğretecek. Göreceğiz. Uhuhu. O da bize bomba atabiliyor. O her kimse. Topla topla topla. Ha, duvarlardan çıkması da çok keyifli. Bunlar mürekkeple şişen süngerler. Balonda patlasaydık iyiydi. <laughs> Ay, şu olayı çok sevdim. Yalnız başka bir mürekkepte takılı kalınca çok sinir bozucu oluyor. Onu da hallettiğimize göre. Hoppala, süperdi. Güzel bir zamanlama. O zaman şuradan çıkacağız. Hayır, oraya gitme. Şimdi gidebiliriz. Nereye gidiyoruz? Bak ya, üçkağıtçılar, ben oraya nasıl çıkacağım? Ha, şuradan çıkacağız. Geliyorum ben şimdi, geliyorum. Sizi aklamaya geliyorum. İşte onu yapmayacaktın canım benim.
Pislikler ya. Suya düşersek de ne oluyor onu görüyoruz şu an. Evet. Gördük. Şükür be. Bu direkt aşağı gidiyormuş. Şimdi gel buraya. Ne kalkanı varmış arkadaş. Çok yer aldık çok. En güzeli yakınına gidip dibinden öldürmek. Çok bağırmış olabilirim. Kusuruma bakmayın. Böyle olunca çıkamıyor musun ya? Hayır. Seni öldüremiyor muyuz ya? Küçük küçük.
Siliyor ya, etrafı siliyor ya. Şükür. Çok sinir bozucuymuş silmesi. <laughs> Çok iyi oldu. Şimdi ne yapıyoruz dayı? Oraya nasıl zıplayacağız biz ya? Güzel. Sonra gideriz. Çanta ve konserve mi aldık? Hadi ama şunları öldürün. Bombadan kaçıyorlar ya. Aha bir tane. Aha! Burada kesin öleceğiz.
İşte mükemmeldi. Onu da vursaydık iyiydi. Silahımız çok kötü ya. Aa, ultimiz gelmiş. Aa, yeni ulti bunu vermiş. Desene ya, ben bir öncekiyle aynı zannediyorum. Oo. Bu bölgeyi de ele geçirdiğimize göre. Çok iyiymiş. Sen kime bomba atarsın? <laughs> Mürekkebimiz kalmadı. Mürekkebim kalmadı, artistik yapıyorum ya. Aa, seni de kurtardık. Süper. İşte bu. Aa, nasıl kurtaramadık ya? Ha? Dedim ne oluyor? 10 dakikamızı almış ikinci platformda. Evet, sünger olayını da bu şekilde öğrenmiş oldu. Bu ne? Niye buraya girdi tekrar? En baştan da yaptık. Ups, baştan mı başladın sen?
Gel bakayım. Yo, baştan da başlatmıyor. Evet, baştan başlatıyor. Evet, ben baştan oynuyorum arkadaşlar. Biraz daha tecrübe edineyim diye. Siz umarım keyif almışsınızdır. Bundan sonraki bölüm için hemen oynatma listesine tıklayıp devamını da getirebilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olup kanalı desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.